Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz possesiv artikel, Türkçedeki iyelik zamirleri. Türkçede iyelik zamirleri benim, senin, onun, bizim, sizin ve onların şeklindedir. Almanca'da ise benim demek için mein, senin demek için dein, onun demek için artikeli der ya da das olan bir kelime için sein, artikeli die olan sie yerine ihr yani onun, bizim, unser, eure sizin, ihr onların için, saygı formundaki sie için de ihr şeklinde kullanıyoruz. Artikeli die olan bir kelime ya da plural yani çoğul olan bir kelimede ise biraz daha farklı oluyor. Meine, deine, seine, ihre, unsere, eure, ihre, ihre şeklinde. Gördüğünüz gibi tüm kelimeler aynı, sadece sonlarına e harfi ekliyoruz. Fakat sizin dediğimiz ihr'ın possesiv artikeli eure. Fakat die artikeli ya da die çoğul olduğu zaman R ve E eki yer değiştiriyor. Lütfen ona dikkat edelim. Şimdi örneklerle konuyu daha da iyi pekiştireceğiz. İlk örneğimiz Das ist mein Handy. Das ist mein Handy. Bu benim cep telefonum. Mein benim demek. Ne demiştik? Artikeli der ya da das olan bir kelimede mein bu şekilde yazılıyordu. Handy. Handy de cep telefonu. Artikeli das olduğu için mein. Diğer örneğimize bakalım. Das ist deine Tasche. Die Tasche. Die Tasche çanta demek. Deine senin demek. Artikeli die olduğu için deine'in sonuna e getirdik. Das ist deine Tasche. Das ist ihr Buch. Buch'un artikeli das'tır. Das Buch. Das Buch. Ihr da sie yani dişi için kullanılıyordu. Yani bir bayan hakkında. Das ist ihr Buch dediğimiz zaman bu onun kitabı. Das ist unsere Maschine. Maschine'nin artikeli dieser. Die Maschine. Bu bizim makinamız. Unsere'nin sonuna e getirdik. Neden? Çünkü Maschine'nin artikeli die'di. Bir örnek daha verelim. Şu anda yazmadığım bir örnek. Örneğin das ist unser Stift. Der Stift kalem demektir. Der olduğu için artikeli der ve das olan bir kelimede e ekini getirmiyoruz. Sadece unser şeklinde kalıyor. Ama burada artikelimiz die olduğu için unsere şeklinde e harfini ekliyoruz. Örneğimizde çoğul olduğu zaman yani die Plural. Plural çoğul demektir. Plural olduğu zaman kelime das ist demiyoruz. Çünkü birden fazla bir şey olduğu için das sind diyoruz.
Das sind meine Schuhe. Der Schuh, yani bir tane ayakkabı demek. Ama, ama die Schuhe dediğimiz zaman birden fazla ayakkabı anlamına gelmektedir. Yani plural, çoğul bir kelime oluyor. Das ist meine Schuhe. Bunlar benim ayakkabılarım. Mein olan kelimemizin sonu e getirdik. Neden? Schuhe kelimesinin artikeli die çoğul diye olduğu için. Ama kelimemiz eğer tekil bir kelime olsaydı örneğin ne diyebiliriz? Çanta diyebiliriz. Das ist meine Tasche diyecektik. Neden meine? Çünkü Tasche kelimesinin artikeli die olduğu için. Ama birden fazla kelime getirdiğimiz zaman mutlaka fiilimiz sind olacaktır. Ist olmayacaktır. Ona mutlaka dikkat edelim. Konuyla ilgili kafanıza takılan herhangi bir şey olursa lütfen yorumlara yazın. Hepsini cevaplayacağım. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna ve videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.